Evet arkadaşlar, ben Furkan, bugün Total War Attila'dayız. Ve Attila'da bir moddan bahsedeceğim, Terminus Total War. Abi bu mod efsane mod ama Türkçe oynamamanız lazım. Çünkü Türkçe yaması daha gelmedi diye biliyorum. Türkçe yama olmadan da bir sürü şey eksiz oluyor, böleceğini düşün. Türkçe yama değil de İngilizce ile oynamaya çalışın, Imperium Champion diyeceğim. Ve burada asıl önemli olan şey abi, ciddi şekilde uluslar eklenmiş ve bence ben daha sizi en çok heyecanlandıracak şeylerden bir tanesi de, bir dakika geliyorum, gelemiyorum. Bak bunlar eklenmiş. Tetonus mu? Neyse. Bak görüyorsun abi, eklenen şeyler bayağı fazla. Hunlar, bak Sabirler eklenmiş, aynen. Sabirlerde bir Türk olduğu belli. Hunning Invasion diyor. Heh, zaten yazıyor Turkic Group diye. Türk topluluklarından biri ama ben tam olarak Sabirlerin neye tekabül ettiğini bilmiyorum açıkçası. Hani siz biliyorsunuz, ayrıca söylersiniz. Bayağı eklenti ve en iyisi ne abi? En iyisi bu mod ücretsiz. Direkt atölyeden indiriyorsunuz, Steam atölyesinden. Doğu İmparatorluklarını görüyoruz abi. Cidden bayağı var. Bayağı imparatorluk var. Ve eklenmiş özellikler, birlikler de olduğunu duymuştum. Bunlar da Batı İmparatorlukları. İşte böyle sırayla size gösteriyorum. Bak bak bak, Galya da var. Roma, İspanya, Cermenleri görüyorsun. Britanya var. Britanya o zaman tabi bağımsızlığını ilan etmiş burada en azından. Milattan sonra üç yüz doksan beş yılında. Burada Kuzey Afrik-, Afrika kökenli Berberler galiba, bilmiyorum. Hani tam olarak. Burada beni en çok heyecanlandıran abi tabii ki Ragnar'dı. Cidden efsane bir olay. Hani Ragnar var. Bu arada Ragnar'ın sonunda R olması tamamen moddan kaynaklı bir şey. Hani hat, başka hata falan yok. Oğullarının adlarında da ailesi de aynı şekilde duruyor. Sadece sonuna R falan eklenmiş. Onu zaten göstereceğim. Bak normalde hard'da başlatınca en kolay ne yaparsan yap abi, seni coğrafya olarak en zorda başlatıyor. Yani sürekli savaş halinde. Bir sürü imparatorluk var burada. Devletler var. Ama ben Ragnar'la bir gireceğim. İsterseniz seri yaparım, isterseniz sadece modu tanıtmış gibi de olabilirim. Hani halihazırda biliyorsunuz serilerimiz var. Ama şimdilik Ragnar'la birlikte Vikingleri, Vikinglerin tabi Britanya'ya geldikten sonra kısmını burada değerlendireceğiz. Biliyorsunuz yine ufak bir tarih bilgisi vermiş gibi olayım. Vikingler Britanya istilalarda bulunuyor. Burada da biz e, hikayeyi ben kafamda şöyle tasarlıyorum açıkçası. Biz İskandinavya'dan gelmişiz buraya istilaya ve burada kalmışız. Hani göçebe ordularımız var. Ordularımızda burada fethi yapacağız ve direkt yerleşik hayata geçebiliyoruz. Hani Hunlar gibi fethediyorsun, ondan sonra yağmalıyorsun, toprağı ele geçiremiyorsun tarzı bir şey değil. Ele geçirdiğimiz toprak direkt bizim oluyor, bizim toprağımız oluyor. Ve ordularımız da güçlü sayılır. Bir keresinde benim oynama fırsatım olmuştu. Saatlerce başına kalmıştım.
Şimdi de hem doğduğumuz coğrafyayı hem de diğer özellikleri anlatacağım size. Savaş mı çıkmış? Ne, ne diyorsunuz oğlum siz? Neyse. Evet. Ragnar'ın önderliğinde toplam on beş birinden oluşan birliğimiz var. Başka yok muydu abi? Başka yok sanırım birliğimiz. Tam buradayız abi, bak görüyorsun. Tam Britanya'nın ortasında bir şeyiz yani hani. Bakayım kimlerle savaş halindeyiz. Kimseyle savaş halinde falan da değiliz. Sadece tanıdığımızda üç tane devlet var. En çok ilişkimiz bununla bozuk. Direkt ben buna gireceğim yani. Affetmem o zaman. Aslında yok lan. Bir dakika bir dakika. Bunlar sadece bir tane toprağı var değil mi? Aynen, bir tane toprağı var. Aslında direkt buraya eleştirebilirim bak. İlk önce teknolojimizi geliştirelim abi. Şuradan hemen güzelce. Onun dışında işte aile soy ağacımıza gidelim. Viking, bunu bilmiyorum. Wolfga, tam telaffuzunu yapamıyorum. <laughs> Ve diğer oğlumuz. Onun dışında da normal yönetim kurulunda görüyorsunuz. Tamam abi. Oo, bak bak Bozkurt var. Harold'da Bozkurt var abi. Sarar. Şurada tam köprü gibi bir şey var. Onun oradayız. Ben de o zaman savaşa başlayayım. Size göstermiş olayım. Ben öncelikle paralı bir birlik almak istiyorum savaşa girmeden önce. Bam güm diye girmeyelim direkt. Şu baltaları kesin alalım. Ben baltaları çok seviyorum. Özellikle Vikinglere zaten çok iyi gidiyor balta olayı. Abi ona göre alsam mı? Ona göre al git hadi. Ona göre al git. Al git. Direkt direkt savaş ilan. Acıma acıma, direkt direkt direkt. Size hem bir savaş ortamında göstermiş olurum. Ve savaşa giriyoruz. Acımadan direkt giriyoruz. Bakalım ilk savaşta neler olacak. Eğer burayı alırsam çok rahatlayacağım. Direkt bir ulusu ortadan kaldırmış olacağım. Bunlar geride başka bir şey bırakmamış olacak bize karşı. Biz de rahat rahat yolumuza bakacağız. Tabi dediğim kadar kolay olacak mı o da ayrı mesele. Şimdi Ragnar'ı ben normalde cidden seviyorum böyle. Hani Vikingler dizisi tabi buna bir etken. Ama onun dışında da hayat mücadelesi tarzı bakımından seviyorum yani. Hani Türklere de benzetiyorum o İskandinav kavimlerini. Yaşayış falan olarak. Ragnar'ın ve yiğitlerin sayesinde bu savaşı rahatlıkla alacağız diye düşünüyorum. Sisli olmasın abi. Mümkünse açık renkte olsun. Tamam, bu bura ana kısım. Burayı ele geçirdikten sonra kafamız rahat olur. Ama burayı ele geçirmek için de burada bir tane mekan var. Burayı yok edeceğiz. Ordularımın bir kısmını böleceğim. Hepsi bana gelmesin diye direkt olarak. Atlarımı böleceğim tabii ki. Atlarımı onları oyalar diye düşünüyorum. Tabii onların herifleri gelmemeli. Yani bize yakın olmamalı. Şu bir tane birliği de nereye koyalım abi? Bir tanesini de şuraya koyalım. Dikkatlerini dağıtalım yani. Bana gelmeye çalıştıkları anda arkadan çevirip öldürmek istiyorum. Bak şu abilerimiz şöyle dursun, tamam mı? Ben bunlarla akacağım abi. Bunlarla direkt şu yerleri mahvederiz. Evet, atlılar orada bekliyor. Atlılar uyandı işe. Ragnar Reis, sen ne düşünüyorsun? Gel bakayım. Aha Ragnar.
Bak Ragnar, adamsın Ragnar. Şimdi biz olayımıza odaklanalım. Siz niye gelmiyorsunuz abi? Siz de gelsenize. Oha, herifler direkt buraya geldi abi. Dur dur, o salaklar orada oyalanırken biz de asıl yiğitlerimizi alıp şuradan yürüyelim abi. Direkt oraya ele geçiririm. Ele geçirdikten sonra bana bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Tamam, yiğitlerim gidiyor oraya baştan. Eğer ki benim okçularıma saldırırlarsa şu mızrakları da öne çekiyorum. Gayet gideri var bence. Bak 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 bak. Doğal engel koymuş herifler. Da buradan girip ne yapacağım moruk ben? Hani niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Abi şurayı bir mızrakçılarımla doldursam, şuradan bir engellesem onların girişlerini çıkışlarını var ya. Çok çok sarar abi. Yapacağım dur. Az çabuk gelin. Az çabuk gelin abi. Onun dışında baltalılarım siz de gelin. Oha! Başka giriş yok mu o tarafa doğru? Abi sen şaka yapıyorsun. Ebesinin nikahından dönüş var oraya bir daha abi. Olsun, yapacak bir şey yok. Sen de gel abicim. Dayıcım siz niye oradan gidiyorsunuz? Oradan gitmeyin. Ulan gerizekalı gerizekalı iş yapmayın bana ha. Ateş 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 ateş. Acımayın abi, acımayın. Bizim askerlerden ölen var mı? sekiz kişi ölmüş ya. Olsun, şehittir onlar. Şehittir, iyi iyi. Bir şey olmaz. Sıkıştırırsak şunları efsane olur ha. Abi hiç mi ölmüyorsunuz? Çıldıracağım ya. Baksana nasıl nasıl sıkıyoruz ya. İlla ki ölmeniz lazım. Hadi bakayım. Oha. Neyse bizimkiler öldürür onları ya. Değil mi? Değil mi gençler? Güveniyorum size ya. Hadi bakayım. Siz de paramparça edin şunları. Bizim işimiz zor gibi. Bakalım. Hayırlısı. Oo, geri çek şunları. Şunu hepiniz geri gelin. Hepiniz geri gelin. Riske atamam sizi, gel. Ona gel, sık şunlara. Bizimkiler buradan çıkmıyor, inat etti. Tamam. Tamam, ayrı bir şey düşüneceğiz onun için. Şimdi bu tarafa yoğunlaşalım abi. Bunların moralleri düşük, tamam mı? Öküz gibi okuyorlar. Ama oklarımız da sonsuza kadar devam etmeyecek. O da ayrı mesele. Aynen, biraz daha ilerleyelim. Baltalarla maltalarla saldıracağım ben artık. Dayanacak gücüm kalmadı. Şuradaki atlarımızı salalım biraz. Haydi yiğitler. Haydi yiğitler.
Abi şu onogerleri biraz öne getireyim var ya, onları bam bam bam. Acımam. Onların durumu nasıl? Abi pert ediyoruz onları. Çok güzel, atlıları pert ediyoruz. Biz alayını pert ediyoruz burada. Benim oklar bitene kadar sabretsem aslında hiç gerek kalmaz yani kendimiz kasmamıza falan. Dayıcım saldırır mısın? Ne bekliyorsun anlamıyorum ki yani. Hani ölmeyi mi bekliyorsun? Hadi kaçamaz onlar, hadi. Yetişin hadi aslanlarım. Haydi aslanlarım. Aslanlara bak be. Ya kaç tane sinir, kaç tane. Çok iyi, çok çok iyi. Oo. Ağır mızraklı süvarileri var bak burada. Bunları bir pert edelim abi biz. Ona göre nerede benim? Ona gel şöyle bir gelsin. Bu adamlarım da burada maşallah mal gibi bekliyorlar. Baltalarımı şuradan yine sereceğim. Abi baltalarımı çok severim ya. Vikinglerin zaten en önemli olayı balta. Hani cidden çok iyi. Benim okçular çok işe yaradı. O çok belli oluyor. Bayağı alıyor bizimkiler burada. Hatta bak kaçıyorlar, bak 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 nasıl topuklamaya başlıyorlar bak. Çok güzel. İşte bu, işte böyle. Bak bir organizasyon yapalım mı onların ağır süvarisine karşı? Bence olur abi. Onların ağır süvarisini mala bağlamak istiyorum. Hani hangi tarafa yardım edeceğini şaşırsın gerizekalı. Bak geri çekiliyormuş gibi yapıyorlar. Geri çekilmeyecekler tabi. Haydi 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 haydi. Oğlum bu ağır süvarileri niye kaçıyor? Salak mı bunlar? Haydi yiğitler, haydi yiğitler. Bakıyorum. Evet, süründürüyoruz. Bak bak bizimkiler bam bam indiriyor ya. Kim ok atıyor lan bana? Ki, kim ok atıyor?
Durun gençler, okçular gelin şöyle. Haydi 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 haydi. Oğlum nereye kaçıyorsunuz? Yakıştı mı size? Size yakıştı mı şimdi? Bak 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 bak, şunlara bir dalın. Dalın şunlara. Bir de hafifmiş pezemekler ha. Bize şekil koyuyorlar. İndirin abi, hepsini tek tek indirin. İndir indir indir. Acıma acıma. Şunlar ağır süvari. Ağıra da gidin abi. Ağır süvarilere gidin hadi. Şerefinizle ölün ya. Şerefsiz olmayın. Hadi bakalım. Baltalarım falan bam bam gidiyor abi. Hadi. Okunuzu atın şuraya karşı. Yıkın şuraya. Adamsınız. Yıkın, yıkın abi. Yıkın ne ya? Yıkın. Ona gerim de iş yapsın. Onun dışında bitmedi tabii ki. Mızrakçıları da öne alıyoruz. Artık sefer zamanı. Artık sefer zamanı abi. Hani yeter artık. Haydi bakalım. Beyaz benim baltalara bak. Ulan ulan bizim okçu. Bizim okçu ne yapıyorsun? Şuraya sık, gerizekalılık yapma ya. Bizim adamları sıkıyor, aptala bak. Ateş etmeyin, mallık yapmayın, hepsini bozmayın ha. Salak. Bizim adam oluyordu olan ya. Yaptığı harekete bak. Abi Vikingler ya. Bak Vikingler ya. Adamsınız abi. Barbarsınız siz. Şunlara da saldırın. Hadi hadi şunlara da saldırın. Ona yer. Ona yer, sen ateş etme oraya. Ona yer, sen nereye ateş et? Abi bir dakika. Sen şimdilik şu barbarlık yap şurada. Abi bizim baltalara bak ya. Oha kim geldi? Oha baltalar adam gelmiş. Abi bize şekil yapıyorlar. Ona gel. Ona gel, bize şekil yapıyor. Oha bize şekil yapıyorlar. Yok böyle bir şey. Atlıyı da şu ona göre önüne koyayım da ona göre şekil yapmasınlar. Ona göre <laughs> ona göre şekil yapmasınlar. Haydi gençler, haydi gençler, haydi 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 haydi. Az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Yardırın, acımayın. Ona yer. Ona yer şuna. Oha ona göre topu kalmadı. Olsun. Atlılar gelin abi. Abi bizim baltalar var ya, yakıp yakıp gidiyor ya. Yakıp yakıp gidiyor ya. Efsane bir şey. Hadi gençler siz de sıkın şunlara. Sen de sık. Ulan siz adamsınız be. Sıkın şuraya, sıkın. Burası da maşallah sıkıyor sıkıyoruz bir şey olmuyor. Buranın içinde kim var ya? Görmek istiyorum. Allah'ım ya.
Şunları da aldık mı? Abi artık savaş tam kazandım ya. Daha ne uğraştırıyorsunuz? Bak nasıl kaçıyor pezevenkler. Oo, son savunma diyorsunuz ha? Şekilsiniz ya. Hemen kırın gençler şurayı. Hemen kırın. Hemen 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 hemen. Acımayın. Abi yiğitlerime bakar mısın ya? Bak nasıl kıracak bakalım abi. Hepsi birlikte bunu hemen kırmaları lazım. Derken kırdılar. Direkt kırdılar. Herhalde uzatmam gerek yok. İşte bu. İşte bu. Bakıyoruz abi bin iki yüz kişiden bin on beşi ölmüş. Bizim de bin yedi yüz yetmiş kişiden dört yüz elli ölmüş. Bence iyi bir maç kazandık. Çünkü kuşatma savaşında her zaman daha dezavantajlı olan taraf saldıranlar oluyor. Ona rağmen iyiydik diye düşünüyorum. Ne yapalım, barbarız biz. Ona göre bir şey yapmamız lazım şimdi. Benim yerleşmem de lazım. Ona da göz önüne alalım. Bundan, ha, bununla para alamıyorum. Yağmalasam mı abi? Yağmalayıp ele geçirsem. Abi yağmala ya, anasını satayım. Hani koskoca Vikingiz şimdi hani. Hayırdır? Evet gençler. Toprak kazandık. İlk bölümden toprak kazandık. Bence çok güzel. Hani bakayım. Şurada bir birlikleri daha kaldı ama o birliklerini de paramparça ederiz diye düşünüyorum. Şuna hemen Ragnar reisimize verelim rütbesini falan. Yalnız bizim karımız bayağı pisliğin teki mi? Bayağı pisliğin teki gibi. Yani bize bir yar-, yararı yok gibi. Neyse onu sonra düşünürüz. Ona da sıra gelecek. Ama abi beş bin dört yüz paramız var be. Bak bak bak. Şunları hemen tamir ettir. Dini şeyler var mı burada? Neyse biz geliştireceğiz buraları. Efsane şeyler olacak. Her şey güzel olacak. Bir sonraki bölüm. Bu arada bunlardan hangisini geliştireyim lan? Bana bir taktik verin. Dini bir şey de geliştirebilirim bak. Cermen paganizmini de geliştirebilirim çünkü yok lan, buranın yüzde yüz zaten Cermen paganizmiş. İşte bunlardan dördünden hangisini yapacağımı da söylersiniz. Burada videoyu noktalayacağım çünkü inşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Hani çok uzun tutmayayım dedim ilk bölümden. Bunu seri de yapabilirim. İlk başta söylediğim gibi. Mod tanıtımı gibi de olabilir. Yani ben modu bayağı beğendim. Ragnar abi. Ragnar Reis de var. Bir sürü uluslarla oynayabiliyoruz. Sabillerle oynayabiliyoruz. Başka bir Türk toplumu olarak. Hunlar gibi. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum bak. Yardım etmek açısından. O zaman hoşça kalın.